Hepinize merhabalar arkadaşlar. Açık Mutfağım kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir konserve yapacağız arkadaşlar. Şimdi yapıp istediğimiz zaman açıp kullanabileceğimiz, içebileceğimiz nefis bir karışık meyveli meyve suyu yapacağız. Konservesini yapacağız arkadaşlar. Yani hani bugün yapıp 2-3 gün içinde tüketmek zorunda değiliz. Kavanozumuzu ne zaman açarsak o zaman tüketebileceğimiz sağlıklı, nefis, harika bir karışım yapacağız arkadaşlar. Hemen malzemelerime geçiyorum. Evet arkadaşlar, burada hazır 3 tane şeftalim var. Henüz onları doğramadım. Yani toplamda 4 şeftali kullandım arkadaşlar. Bir adet armut ve üzüm. Yani aslında evde olan bütün malzemelerinizi kullanabilirsiniz. Her çeşit istediğiniz gibi sevdiğiniz meyvelerden de yapabilirsiniz. Biz şimdi şeftali, armut ve üzümden yapıyoruz. Benim bir tane armut kalmıştı. Onu kullandım. Ve üzümlerimin ziyan olmasını istemediğim için onları da katacağım. Güzel, nefis bir tarif yapacağız arkadaşlar. Şimdi diğer şeftalilerimizi de hemen kabuklarını soyup doğruyoruz, hazırlıyoruz. Evet arkadaşlar, yarım kilo da su kullanacağız. Şimdi şeftalilerimin kabuklarını soydum. Şöyle gelişi güzel bir şekilde kaynatıp püre yapacağımız için nasıl doğradığımız çok önemli değil. Çocuklarınız için özellikle harika bir meyve suyu arkadaşlar. Mutlaka gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum. Hatta hani sürekli dolabınızda olabilecek harika bir meyve suyu. Kesinlikle dışarıdan almayın. Çok pratik bir şekilde ister karışık ister sade şeftali yapabilirsiniz. Sade üzüm yapabilirsiniz. Sade üzüm, kara üzüm yapmıştım ben. Onlar da videomda mevcut. Ona da bakabilirsiniz. İstediğiniz meyvelerden yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi hazırladığımız meyvelerimizi tenceremize koyuyoruz. Ocağımızı açtık. Meyvelerimizi şu şekilde arkadaşlar, çok güzel bir görüntü var. Üstelik taze taze alınmış nefis bir meyve suyu olacak arkadaşlar. Yarım kilo da su ilave ediyorum ve kaynatmaya başlıyorum. Bir 10 dakika kadar arkadaşlar kaynatacağız. Daha sonra blenderimizden geçireceğiz.
Evet arkadaşlar, ve hiç şeker kullanmıyoruz. Çünkü hepsinde oldukça şeker var. Ben şeker kullanmıyorum. Tamamen organik bir şekilde yapıyorum. Ama arzu ediyorsanız çok az bir şekilde katabilirsiniz. Ne kadar katabilirsiniz? Yani yarım çay bardağının da yarısı kadar katabilirsiniz. Çünkü gerçekten hiç gerek yok. Ama çocuklarımız daha şekerli, biraz daha tatlı diyorsanız ister. O zaman çok çok az, yani çok çok az katmanızı tavsiye ederim. Ben hiçbir şekilde katmıyorum. Tamamen organik yapıyorum. Çünkü hepsinde oldukça güzel bir şekilde şekerleri var. Yeterince geliyor zaten. Şimdi kaynaması için bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi blenderımızdan geçiriyoruz. Tamamen püre haline gelene kadar geçireceğiz. Daha sonra çok az daha kaynatıp süzgecimizden süzeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde süzgecimizden içinde hiç tel ve kalmaması için süzüyoruz. En son bunlar kalıyor arkadaşlar. Bunları da içine koymuyoruz. Yapabildiğimiz kadar, süzebildiğimiz kadar süzelim tabii ki de. En son kalanları katmıyoruz ve şu şekilde nefis bir karışık meyve suyumuz oluyor. Şimdi hemen tekrar tencereye koyup çok az bir 5 dakika kadar tencerede tuttuktan sonra kavanozlarımıza koyuyoruz. Aynı tencereye arkadaşlar sadece bir çalkalıyorum. Daha sonra tekrar meyve suyumu aynı tenceremin içine koyuyorum. Bir 5 dakika kadar bekledikten sonra da kavanozlarımı alacağım. Evet arkadaşlar, kavanozlarımızı dolduruyoruz. Ağızlarına sıkıca kapatıp buzdolabımıza koyup istediğimiz zaman açıp kullanabileceğimiz nefis meyve sularını yaptık. Şeftali, armut ve üzümden yaptık arkadaşlar biz. Siz arzu ettiğiniz meyvelerden yapabilirsiniz. Şimdi ben hemen bir bardakta sizlere göstermek istiyorum. Bir de sunum yapalım. Sunumumuzda da bir görelim nasıl görünüyor.
Evet arkadaşlar, meyve sularımızı bardaklarımıza da koyduk. Şahane, lezzetli, harika, oldukça da sağlıklı, doğal bir meyve suyumuz oldu. Gerçekten hem sizler için hem çocuklarınız için yapmanızı tavsiye edeceğim. Şahane bir lezzet. Kavanozlarınıza koyun, dolabınıza koyun. İstediğiniz zaman açın. Kendiniz için, çocuklarınıza ikram edin, sevdiklerinize ikram edin. Şahane bir katkısız meyve suyu arkadaşlar. Hepinize afiyet olsun. Sizleri çok seviyorum. Like atmayı unutmayın. Bir dahaki tariflerde bir arada olmak üzere. Hoşçakalın.